Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere her zaman olduğu gibi efsane bir içeriğimiz var. Arkadaşlar içerik şu. Riven oynuyor kardeşimiz. Bu ilk kardeşimiz. Ve şu an Avrupa sunucusunda birinci oldu. 1700 puana ulaşmış. Sadece Riven oynuyor. Çok büyük bir şey. OPCC linkini de buraya Özgür şöyle ufak koyar. İnanılmaz bir başarı bence. Sadece Riven oynayarak bunları yapmak ki Avrupa sunucusu biliyorsunuz ki hani Kore, Çin dışında çok ciddi hani birinci olması veya şampiyonluk kümesine çıkması zor bir lig. Bir dipnot söyleyeceğim. Karşısındaki Irelia 2 milyon Irelia'ya sahip, o da 1000 puan. Çok iyi bir eşleşme. Ormancısı da Elramir Sejuani oynuyor. Sejuani Irelia'nın gücünü siz biliyorsunuz. Videoya geçmeden önce arkadaşlar videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Çünkü izlenmelerimize göre beğenilerimiz harbiden az kalıyor. Beğenirseniz seviniriz. Bir diğer konuda Rekkles videosu geliyor yarın. Arkadaşlar Rekkles Miss Fortune'a sarmış. 15-20 maç üst üste Miss Fortune oynamış ve neredeyse hepsini kazanmış. Bunun da analizi gelecek. Harbiden o da garip bir olay. Sadece Miss Fortune oynuyor. Kendiniz de bakabilirsiniz herhangi bir siteden. Şimdi uzun kılıç 3 pot başlamış. Diğer tarafta Doran kalkanı alan bir Irelia'mız var. Biliyorsunuz ki Riven iyi oynadığı sürece her eşleşmeyi neredeyse yenebiliyor. Bunun içine Renekton bile dahil arkadaşlar. Riven gerçekten hamle yapması, o hemen orada bakın kemik zırhını almayı başardı Irelia'nın. Kemik zırhı yokken de birinci seviyede savaşmak istemeyecektir. Özellikle de yükleri yokken. Şimdi Q yeteneği geldi Riven'in, orada bir şeyler deneyecekti ama çok da ilerlemek istemiyor. Bakalım ufak bir trade. O E yeteneğini açmış Irelia. Uzaktan minyon alabilmek adına. Şimdi ilk minyon dalgasını direkt olarak ittirdi. İkinci seviye avantajı şu an Riven'in kesin olarak. Bu minyonlara biraz yavaş vurup arabalı minyon dalgasını bekleyip arabalı minyon dalgası gelirken ittirebilir. Ya da bu wave'i, bu minyon dalgasını direkt olarak tüm yeteneklerini atıp, ikinci seviye olacak ya, direkt olarak tüm yeteneklerini atıp gidip karşı ormana totem atabilir. İki tane seçeneği var çünkü ilk minyon dalgasını gerçekten hızlı ittirdi ve son vuruş yapıyor şu an. Bakalım, bu da bildiğiniz üzere artık hepiniz öğrendiniz diye düşünüyorum. Dalga büyütme olayı oluyor bu. Şu an Riven dalgayı büyütüyor. Bir sonraki minyon dalgası geldiği zaman hemen o minyon dalgasını ittirip sağa sola gidebilir. Ya da dediğimiz gibi totem atmaya gidebilir. Güzel. Şimdi üçüncü bir seçeneği yaptı. Bu üçüncü seçenekte ne? Yavaş yavaş ittirdi. Buraya soktu minyon dalgasını. Diğer minyon dalgasını beklemek isterdi ama beklemedi. Bu sefer ne oldu? Arabalı minyon dalgası burada birleştiği için şimdi bakın her zaman size söylediğim olay gerçekleşecek. Bakın buradaki tüm minyonlar gidip buradaki bir minyona vuracağı için ve rakip minyon dalgası, hani minyon dalgası rakip kuleye yakın olduğu için de Riven'in üstüne ittirecek bu koridor. Ama Riven bunu anlık olarak isteyerek mi yaptı, istemeyerek mi yaptı bunu bilemeyiz tabii ki. Ama bu anlık olarak Riven için kötü ama ormancısı üst koridora gelirse iyi bir hamle, onu da söyleyelim. Ama rakip ormancı gelirse de kötü hamle derken Sejuani öldüğü için şu an Riven çok rahat oynayacak. Koridor çok kötü yerde normalde. Sejuani buraya baskın atabilir. Baskın atarsa da Riven için çok kötü bir durum. Ama tabii ki Sejuani orta koridora gittiği için çok bir problem yok. Ve burada takası kazanan yine Riven oluyor ve daha hiçbir potunu kullanmadı. O koridor olayını inşallah anlatabilmişimdir. Biraz karışık oldu çünkü. Riven olabildiğince koridoru ittirmeye çalışıyor yine. Zaten koridor ittirme konusunda gerçekten iyi bir şampiyon yani. Hepiniz biliyorsunuz ki derken arka taraftan Jarvan artı Vex gelmiş. Jarvan EQ kombosunu erken kullandı. Orada Vex'in korkutması var. Riven'in W'su var. Onları bekleyip EQ atabilirdi derken Elremir orada skor almayı başarıyor. Vex skorun dönüşte Jarvan da kuleye düşmüş ve bu kule altı başarılı olmadı. Jarvan çok acele etti. Minyon dalgası varken kesinlikle beklemesi gerekiyor. Riven'den ya da Vex'ten ilk hamleyi yapıp ya da kendisi Jarvan, mesela rakip burada ya, hemen arkasına geçip EQ kombosunu dışarıya doğru atıp tam kulenin menzilinde S'ye basıp tanklayabildiği kadar tanklayıp dışarı çıkması gerekiyordu. Ama Jarvan içeriye girerek bunu yaptığı için düşmüş oldu arkadaşlar. Tabi kule öldüğü için çok sorun değil. E yeteneğiyle burada Irelia'nın E'sini dodge'luyor ama Irelia yük biriktirdiği için otomatik saldırıyla da bu takası kazanıyor diyebiliriz. Şimdi Irelia üstüne döndü. Işınlanı gitti. Şimdi Riven'in tutuşturu var ve Irelia'nın sıçrası yok. Ve koridorda çok iyi yerde. Yani yerde derken çok iyi durumda. Jarvan üst koridora geliyor. Üst koridora yakın. Ve bu durum Riven için harika bir durum. Ama Irelia Sejuani'de 2'ye 2'de çok güçlü ve Elremir de buradaki olayın bir sıkıntı teşkil ettiğini anladığı için koridordan buraya baskın geliyor. Bakalım burada yalnız 2'ye 2'yi kazanabilirler. E yeteneğini Riven hiç kullanmıyor fark ettiyseniz eşleşmede. Irelia'nın E yeteneğini kullanmasını bekliyor. Riven'den güzel bir totem geldi buraya. Kemik zırhını aldı orada. Yalnız Irelia çok riskli bir hamle yaptı orada. Hatta Irelia düşecek mi derken sıçrasını kullandı Riven orada. Düşmüyor. Çok gereksiz bir hamle yaptı. Orada bakalım Elremir orayı oynayabilecek mi derken orayı maalesef oynayamaz. Irelia burada biraz sıkıntılı hamle yapmış oldu ve şimdi Riven hiç üsse dönmeden bu kadar çok şey kazandı. Bu arada bu koridoru kesinlikle ittirmesi lazım. Bu çok büyük bir yanlış. Zaten çok hızlı ittirebilir. Şimdi burada üsse döndüğü için burada bayağı bir minyon kaybedecek. Üsse ittirseydi arabalı minyon dalgası da olmadığı için minyon dalgasının tamamını kaybedecekti. Ama burada Riven daha fazla minyon kaybedecek. Bir sonraki minyon dalgasında kendinizi de göreceksiniz şimdi. Burada büyücü minyonlar stacklenecek ve Rakibin üstüne doğru gidecek minyon dalgası. Bunu yapmasının tek mantıklı yanı olabilir. O da Jarvan'ı çağırıp Vex'i çağırıp bu minyon dalgasıyla Irelia'ya tekrar kule altı yapmak. Onun dışında bunun çok bir mantıklı açıklaması yok diyebilirim. Yani bence mantıklı değil. Yani orada tüm minyon dalgasını Irelia kaçırdı. Zaten çizmesi yok Irelia'nın. Yani çizme bitmiş bir Irelia'dan bahsetsek koridora hızlı geliyor falan. Bakın burada dalgayı büyütüyor. Şimdi bu dalga büyük olduğu için dediğim gibi Jarvan ya da Vex buraya kule altı gelirse Riven'in yaptığı şey güzel olmuş oluyor. Ama bu dalgayı adama yediremezlerse bu mantıklı bir şey olmuş olmuyor maalesef ki. Irelia tüm minyonları zaten kulenin altında alması çok kolay bir şampiyon ve Vex hareketlendi. Bakalım şimdi kule altı yapabilecekler mi? Bunu yaparsa harbiden büyük oyuncusun Riven. O Vex geliyor. Ya Vex'in buraya gelmesi de tabii ki Vex'in iyi oyunculuğu ve burada harbiden de kule altı gelecek gibi duruyor. Hop orada Fear da geliyor ve kule altı yapıyorlar. Riven'e helal olsun. Dalgayı çok iyi büyüttü. Üste dönmesinin sebebi dalgayı büyütmekmiş gördüğünüz gibi. Çok güzel bir kule altı geliyor. Rakibin ışından olmadığı için burada kuleye hemen hasarını vuruyor Riven. Şimdi daha yeni doğduğu için bir sonraki minyon dalgasını ittirebilir normalde. Ama arabalı minyon dalgası olduğu için o minyon dalgasını ittirmek istemeyebilir. Çünkü dediğim gibi o minyon dalgası şimdi Riven'in üstüne gelecek. O dalga Riven'e büyüyecek. Riven'in de istediği şey bu. Ortalama olarak aynı zamanda gelecekler koridora. Yani tabii ki Irelia biraz daha erken gelecek ama arabalı minyon dalgası olmadığı için orayı kolay kolay ittiremez ve Riven çok çok hızlı bir şekilde koridora giden şampiyon Q yeteneğinden dolayı hepiniz biliyorsunuz. Ve bakın sadece yakıncıları kaybetmiş burada Riven. Bu da sorun değil. Şimdi buradaki minyon dalgasını normalde freezeleyebilir ama yük olduğu için Irelia freezeletmeyecek büyük bir ihtimalle. Eğer freezelerse Irelia için kötü haber diyebiliriz. Oo, güzel bir stun geldi orada. Kemik zırhını aldı. Orada belki oynayabilir. Evet, freezeletme yani dondurtmadığı için Irelia aslında Riven çok bir şey kazanmamış oldu. Irelia da çok bir şey kaybetmemiş oldu bu durumda. Evet, şimdi üst koridorda bir üstünlük var. Bu belli. Orta koridorda da Vex iyi hamleler yapıyor. Bu da demek oluyor ki alameti alabilirler. Şimdi alamete pinkler geliyor. Bakalım bu alamette neler olacak. Normalde Irelia, Sejuani, Katarina üçlüsü hepsi yakıncı şampiyon olduğu için Sejuani ile beraber gerçekten iş yapabilen karakterler. Özellikle de Irelia bu konuda. Ve buraya Renata da gelmiş. Bu da demek oluyor ki bu alameti mavi takım istiyor. Bakalım, bakın bu sefer Irelia da E yeteneğini bekletiyor. Ama nereye kadar bekletecek derken Riven burada düşmüş oluyor. Yani oraya girmesi çok mantıklı değildi gibi. Yani şöyle o alametin bir şeyler olacağı belli aslında. Ama tabii ki bunu tahmin etmesi o an çok zor. Hani orayı kapatacaklar Sejuani ile falan. Onu tahmin etmesi zor. Burada üst koridorda bayağı bir minyon kaybedecek şimdi Riven. Üstüne de alameti mavi takım alıyor. Ama bu alameti mavi takım %90 alacaktı zaten. Çünkü desteği ilk gelen taraf mavi taraf oldu.
Destek buraya ilk rotasyonu yaptığı zaman genelde burayı o takım alır yani. Genelde düşünün ki Renata değil orası Leona, Nautilus olsa çok daha büyük kazanç. Yani biliyorsunuz ki şimdi yine minyon dalgasını biriktiriyor Riven, fark ettiyseniz. Bakalım bu minyon dalgasıyla beraber bir şeyler yapacaklar mı? Jarvan alt koridorda çok da bir şey yapabileceklermiş gibi durmuyor aslına bakarsanız. O orada kule altına minyonlar gelmeden önce böyle bir takas kaybetmesi Irelia'nın hoş olmadı derken Sejuani geldi buraya. Bakalım bir 1 ve 2 gelecek mi Riven'den? E yeteneğini yedi. Yalnız direkt olarak sıçra kullandı. Orada kan içeni de var. Burayı oynayabilir. Yenilmezi çalıştı. Bakalım oynayabilecek mi burayı? Yetenekleri geliyor. Yetenekleri geldi yalnız. Riven neler yapıyorsun sen? Irelia ile Sejuani'yi 1 ve 2'de durumda, 1'e 2 durumda yenmiş oldu. Bakalım orada Sejuani'ye bir şeyler yapacak mı? Yok. Burada kan içen artı yenilmezin ve rakibin de hasarının biraz yetmezliğiyle burada Riven harbiden iyi oynadı burayı. Bu tavşan kostümüyle oynayan Rivenler genelde iyi oynuyor zaten. Tavşan kostümü bambaşka biliyorsunuz ki. Ve bekleme süresinde azalmayı da azalma çizmesinde almış oldu. Normalde burada işte bazen büyük Merkür alabilirler. İşte belki Ninja tabi falan ama çoğu Riven oyuncusu bu bekleme süresinde azalma çizmesini erken dakikalarda almak istiyor. Çünkü gerçekten çok iyi bir bekleme süresinde azalma veriyor. Şu an %37 bekleme süresi var. İnanılmaz bir sayı bu. Çok iyi bir sayı Riven adına. Gerçekten. %37'de yani yetiyor. Önceden de %40'a tamamlıyorduk hatırlıyorsanız. Burada bekleme süresinde azalma çizmesini bu dakikalarda alıp oyunun ilerleyen dakikalarında Merkür lazımsa Merkür, Ninja tabi lazımsa Ninja tabi çevirebilirsiniz. Bunu çoğu şampiyonda yapıyorlar. Bekleme süresinde azalma çizmesi çünkü. Bilmiyorum biliyor musunuz? Bekleme süresinde azalma çizmesiyle alakalı bir şey anlatayım size. Şimdi bekleme süresinde çizmesini aldığı zamanı bir açayım size. Evet arkadaşlar, şimdi bekleme süresinde azalmasına bakalım. %28 bak. Ability Haste'e bakmayın. O yetenek hızı. Şimdi yetenek hızı 38. 58 olacak ya. Normalde ne düşünüyorsunuz siz? Yetenek hızı 20. Aa işte 20 işte büyü bekleme süresi alayım. Bakın 38 ability haste yetenek hızı, 28 de bekleme süresinin azalması var. Bunu aldığı zaman çizmeyi, bakın çizmeyi aldığı zaman gelen bekleme süresinde azalma kısmı sadece 9. Bunu unutmayın. Sadece 9. Evet, yetenek hızı yine yüksek seviyede geliyor ama yetenek hızı kısmı önemli olan değil. Önemli olan bekleme süresinde azalma kısmı. O yüzden de bekleme süresinde azalma olayı yetenek hızınız ne kadar azsa, mesela 30 yetenek hızınız var, tamam mı? %25 atıyorum bekleme süresinde azalmanız olabilir. Ama o 100 olduğu zaman gelen sayı artan yetenek hızı 70 ama gelen bekleme süresinde azalma 20 gibi düşün. 100 yetenek hızında 50 bekleme süresi oluyor. Yani orada bir matematik var. Ne kadar artarsa o kadar az bekleme süresi veriyor gibi düşünün. Yetenek hızı ne kadar artarsa. O yüzden de bekleme süresinde azalma çizmesini erken dakikalarda almak mantık olarak size kazanç olarak daha büyük şeyler kazandırıyor. Gidin antrenman modunda kendiniz deneyebilirsiniz. Sadece yetenek hızı çizmeyi alın.
Daha fazla yetenek hızı alırsınız. Bunu da deneyebilirsiniz. Deneme yanılma yöntemiyle. Evet, geçelim biz maçımıza. Biraz fazla boş yaptım. Kusuruma bakmayın. Şimdi buradan bir tane plakayı da alacak gibi duruyor. Irelia orada Gromp alıyor çünkü. Bu arada mavi taraf için bu tarz Gromp alışları gerçekten önemli. Hem can da kazandırıyor. Eğer böyle çok fazla canını kaybeden bir şampiyon oynamıyorsanız gerçekten iyi de can veriyor Gromp. Haberiniz olsun. Evet. Üst koridorda şimdi kule altı yapamıyor. Kule altı yapamadığı için de haritadan kayboluyor. Şimdi kule altı yok. Orta koridora gidemiyor. Niye? Katarina ölü zaten. Bu yüzden de Riven'e çok büyük bir boş alan kalıyor. Bu boş alanı da haritadan kaybolarak tamamlıyor. Ne yapıyor? Koridoru ittirdiği gibi haritadan kayboluyor, mis gibi devam ediyor. Şimdi minyon dalgası tamamen resetlendi, sıfırlandığı için buradaki minyonların kendi üstüne çekiyor. Çektiği için de bakın çoğu minyon bir minyona vuruyor. Burada da bu minyonlara son vuruş yapıp Irelia'nın minyon kaybetmesine Irelia'yı aslında üzerine çekmiş oluyor. Bunu şey gibi düşünün. Rehin alıyor minyon dalgasını. Rehineyi kurtarmak için Irelia'nın gelmesi lazım. Gelirse de dayak yiyecek. Ortada bir katakulli yapmaya çalışıyor Irelia. Bak üste dönmüş numarası yaptı. Riven de ittirdi. Hop katakulliyi yedirdi Riven'e. Minyon dalgasını almış oldu Irelia. Yani böyle olaylar dönüyor. Gerçekten bu tarz yüksek seviyedeki maçlarda arkadaşlar. Şimdi alamet de yok. Riven'in hani o konuda da yapabileceği bir şey yok. Bence bir minyon dalgasını tamamen ittirip ondan sonra resetleyip hiçbir şart ve koşulda ittirmemesi gerektiğini düşünüyorum ben. Burada olabildiğince takas kazanmak isteyecektir. Şöyle 1-2 vuracak rakibine. Hop. Olabildiğince takasını yaptı. Yalnız alt koridorda Renata 2'de 2 yaptı bunların hepsi olurken. Bak buraya hiç gelmiyorlar. Normalde Irelia'ya gelse Jarvan ve Vex gerçekten oyunu bitirecek hamleler yapabilirler. Çünkü Riven her istediği zaman minyon dalgasını kontrol edip kule altı yapmak için minyon dalgası hazırlayabiliyor. Bu çok önemlidir. Orta koridor olarak gideceğiniz yeri belirlemek için, ormancı için ormancıyla gideceğiniz yeri belirlemek için minyon dalgası kontrolünü yapabilen koridorlar genelde önceliğiniz olmalı. Öyle söyleyeyim ben size. Yalnız altında geri düştü şu an kırmızı takım. 13-14 skor ama 1000 altınlık bir fark var. Şimdi Janna üst koridor tarafına doğru gelmiş. Rakip ormana girerlerse şu an bayağı bir kazanç var ama şu an onun olduğunu bilmiyorlar. Yampiri yengeç çıkmış. Bu Yampiri'yi alacak Riven. Riven üst koridor tarafında gerçekten şu an her şeyi alıyor. Yampiri çıkıyor alıyor. İsterse rakip ormana girer, rakip ormanı da alabilir. Ve rakip takım çok bir şey yapamaz gibi duruyor ama Elremir üst ormana çıktığı gibi oraya gelip oradaki ormanı dönmeye başladı bile. Ben olsam Riven'in yerinde ittirip kayacıları falan da almayı düşünebilirim. Ama o öyle bir şey yapmak istemiyor gibi duruyor. 150 milyona ulaştı dakika 15'te ve bekleme süresinde azalmaya devam ediyor. Şimdi bakın az önce 8 kazandık değil mi? Pardon, 9 bekleme süresi kazandık. Şimdi kaç kazanacağız izleyin. Bakın şimdi. Kaç? 37. 58 ability iken 37. Koridoru ittirdik. 58 37 unutmayın. Yine 20 bekleme süresi aldık aslında. Ability haste yani yetenek hızı bakın. 10 yetenek hızı buradan, 10 da buradan. 20. Bakalım 78 oldu ama 44'e çıktı. Kaçtı? 37 idi. 6 kazandık. Yani 20 yetenek hızıyla 6 bekleme süresi kazandık. Yani Aldıkça aldıkça bunun o value dediğimiz, yani value'nun hani nasıl anlatayım, işlevselliği düşüyor biraz. Öyle diyeyim. İlk almak genelde çok daha iyi olabiliyor. Haberiniz olsun. Olabiliyor değil, oluyor zaten. Bunu da göstermiş olmak aslında hoşuma gitti. Gösteremeseydim oyun sonu girip oyun sonu şey yapacaktım. Ne denir ona? Kendim antrenman moduna girecektim. Güzel oldu bu. İlk kuleyi de almış bulunuyor Riven burada. Şimdi Elramir artık üst koridora hiç gelmiyor. Çünkü Irelia ile artık Riven'i öldüremezler. Bu arada Irelia'nın 2 milyon Irelia'ya sahip olduğunu, şampiyonluk kümesinde 1000 puan olduğunu unutmayalım. Bunu parantez içinde söyleyelim. Şimdi ilk kule gittiği için artık bu ormana Riven'in girişi çok daha basit oldu. Şimdi buraya normalde şuraya bir tane toteme ihtiyacı var Riven'in. Ya da şuraya falan ya da kurtlara. Derin bir totem lazım. Niye? Çünkü üst koridoru ittirirken risk alması gerekiyor. Çünkü derine ittirirken. Bakın ta buralara ittirdiği için artık Riven orta koridora gelip daha fazla vakit geçirebiliyor. Yani koridoru buraya kadar ittirmek aslında şu. Hafta sonu oldu, ilkokuldasınız. Cuma gününden ödevinizi yaptınız. Cumartesi pazar geziyorsunuz. Ama burada Irelia ödevini yapamadığı için doğru düzgün sürekli koridorda kalmak zorunda kalıyor. Ve doğru düzgün kafası hiç rahat olmuyor. Biz hep pazar akşamına bekletirdik. Pazar akşamı da uykum gelirdi, ya sabah yaparım derdim. Öğlenciysem okuldan önce falan yapardım ödevlerimi. O da genelde sallamasyon olurdu. Ama tabii ki siz bunu örnek almayın. Çok da mantıklı bir şey değil yaptığımız. Yalnız Riven buraya geldi. Oo, sıçrayla oraya girmeyi başarıyor. Ama çok da mantıklı değil gibi, ultiyi de çok iyi attı aslında ama orada Sejuani'nin kitle kontrolü Riven'i biraz sıkıntıya soktu. Çünkü Merkür'ün adımlarına sahip değil biliyorsunuz ki. Şimdi ben olsam Riven'in yerinde bir eşya sonra Merkür'ün adımlarına çevirirdim eşyamı, bu çizmemi. Onu da söyleyelim. Hemen ekstek geçildiğiyle artık alt koridora gidiyor. Çünkü Baron falan çıkacak birazdan. Hani ejdere var. Ejder varken atıyorum ışınlanı olsa ters tarafa gidip bir şeyler yapabilir. Ama zaten tutuştur var. Işınlanı da yok. O yüzden anlık olarak nereyi hani pozisyonel olarak neresi boşsa Riven'in aslında oraya gitmesi daha iyi. Parantez içinde Baron güçlendirmesi varken alt koridora gittiği zaman rakip takım direkt olarak Baron'a girebilir. O yüzden hani üst koridoru orta koridoru ittirdiği zaman takım arkadaşları Baron'a girme, alt koridora gitmesi daha mantıklı. Çünkü alt koridorda kendini gösterirse, orta koridoru da mavi takım ittirdiyse kesinlikle bir Baron denemesi görebiliriz mavi takım adına. Evet, koridoru çok rahat bir şekilde ittiriyor. Koridor ittirmesini izlemek bile iyi. Ve Cuma gününden ödevlerini yaptı ve orta koridora geliyor. Bakın Irelia daha cumartesi oldu, pazar oldu, daha ödev yapıyor. Zorunda çünkü. Bütünlemeye kalmış. O yalnız orada bakın savaşı kazanıyor kırmızı takım. Evet.
Ama bu tarz durumlarda bir cesaret lazımdır. Şimdi siz bir şeyi yapabiliyorsunuzdur aslında ama o cesaret, deneme cesareti hiç gelmediği için yapıp yapamadığınızı bilmiyorsunuzdur. Şimdi kırmızı takım Riven geliyor diye savaştı belki ve burada hani savaşı kazanmış oldular. Belki zaten kazanıyorlardı. Riven gelmese de kazanacaklardı. Ama o anki şey var ya, ulan hani Riven arkamda. Sen mesela bir işe girişirsin. Ailenin durumu iyidir. Lan dersin ki batsam bile hani ailemin durumu iyi. Hani oradan ben bir şekilde toparlarım. Arkanda bir destekçi ararsın. Burada da Riven takımının destekçisi olmuş oluyor aslında bakarsanız. Minyonları kaçırmışız. O'ya basmadığımız için Riven aslında 210 minyon kesmiş 21 dakikada. Çok iyi bir oyun. 103 oldu bu arada bekleme süresinde azalması, yani yetenek hızı inanılmaz bir şeye kavuştu. Şu an çizmeyi değiştirebilecek alanda. Öyle diyeyim. 103 çok fazla çünkü tam 103'te gördüğünüz gibi 51 oldu. 100 iken 50 diyelim. 58 iken 37 bekleme süresinde olan şey yetenek hızı 103 iken derken Riven buraya çok iyi girecek gibi duruyor. W'sunu da bekletti orada. Ultisini bekletiyor hala. Ultisini kullanmadı. Bakalım orada Irelia'yı büyük bir ihtimalle yakalayacaktır. E yeteneğini bekletiyor mu? Yok. Orada Irelia tutturacak mı? Bakalım E yeteneğini. Ama on Riven'den kaçmak çok mümkün değil. Çünkü bekleme süresinde azalması inanılmaz düşük. Sürekli yetenek atıyor. Sürekli yeteneklerini kullanıyor. Kara baltası olduğu için tank mank dinlemiyor hani Sejuani olsa karşısında. Bu yüzden de Riven şu an oyunun her yerine hükmediyor diyebiliriz. 7-2-3'e gelmiş skoru da 230 minyonla harikalar yaratıyor şu an. Baron güçlendirmesi de var. Minyon dalgasını ittirecek. Irelia'nın ışınlanının olmadığını biliyorsa burada kuleye vurabilir diye düşünüyorum ben. Işınlanı yok. Sejuani ölü. Buraya Katarina gelse de onu öldüremeyeceğini bildiği için Katarina hiçbir şart koşulda neredeyse Riven bu kadar güçlü olmasa da Katarina'nın şampiyon genelinde hani Riven gerçekten büyük bir kontrası. Bakın hiçbir şey yaptırmıyor. Direkt olarak teki atıyor orada. Zonya'sını kullandı ama orada düşecek. Hop orada düşürmeyi başarıyor. Çok fazla can yenilemesi olacak orada Riven'in yalnız. Bakın can yenilemeye bakın. Orada Janna bir kalkan daha atarsa Riven belki bir şeyler yapar. Güzel bir sıçra geldi. Janna'ya doğru atsa sıçrayı o da olabilirdi. Ve burada Janna'dan da kalkan geliyor. Kan içeni falan da var zaten. Canı sürekli dolmaya devam ediyor. Biraz dalga geçiyor rakibiyle. 16. seviye burada 10'a 2 oluyor. Ultisi bakın. Ultisinin bekleme süresi de 27 saniye. O da çok az. E yeteneği 2.74. Q yeteneği 5.90. W'su 4 saniye. İnanılmaz. Mavi güçlendirmeyi de almış. %54 bekleme süresine ulaştı şu an. <laughs> Yani daha eşyaları full bile değil. Oo, yalnız Renata'yı yakaladı orada. Ulti geldi Renata'dan. Bakalım Renata'yı düşürecek mi? Renata'yı düşürmeyi başardı.
Derken Riven orada düştüğü için Renata tekrar hayata tutundu. Evet, ölümün dansını da aldı. Bir tane de sihir içen artı. Burada Hammer'ını alıyor. Bekleme süresi kasmaya devam. Bence kesinlikle ayakkabıyı değiştirmesi lazım. Bak, ayakkabıyı değiştirmiyorsa şunu düşünüyor olabilir. Ulan zaten rakipteki kitle kontrol benim çok umurumda değil. Çünkü işte atıyorum şuradan Tenacity girdim ben. Bak burada Tenacity girmiş ya. Şimdi bu olduğu için almıyor olabilir. Ama dediğim gibi lazımsa eğer Ninja tabi Merkür şu an lazım mı değil mi o adam bizden daha iyi biliyor hepimizden. Riven adına. Ama dediğim gibi siz lazım olduğunu düşünüyorsanız bu kadar yetenek hızına ulaştıktan sonra kesinlikle çizmenizi satabilirsiniz. Haberiniz olsun. Bu arada 144 yetenek hızına ulaşmış. Mavi güçlendirmesi yok şu an. %59 da bekleme süresi var. Daha full eşya değil. Of, yalnız oraya giriyor. Bakalım Sejuani'de kalacak. Herhangi bir şekilde kaçmaları çok mümkün değil. Duvarın üstünden atlıyor orada. Bakalım Jhin'i de yakalar yani istese derken orada Renata'nın kitle kontrolü oluyor derken kovalamaya devam ediyor. <laughs> Nerelerden yetişti resmen. Bakalım orada Renata'yı düşürebilecek mi? Renata'yı kaçması çok mümkün değil. <laughs> Baksanıza adam abi. Bu kadar iyi Riven oynasam keşke ya. Acayip keyiflidir. Evet, üst koridordaki inhibitörü de alıyor. Sejuani'den kaçan bir ulti var. Yalnız ultisi var Riven'in. Burayı direkt yok edebilir. Çok fazla da zaten fiziksel hasar var. 525 oldu kalkanla beraber. Bakalım Riven burayı oynayacak mı? Yalnız sürekli kaçmayı başarıyor bir şekilde Jhin. Ben uyuz oldum burada. Yalnız kovalamaya hani iddialı bir şekilde böyle inatla kovaladı ama o Jhin'i yakalaması zor. Menzili yüksek. Üzerine bir de biliyorsunuz ki yeni çıkan rüzgarın, yani yeni çıkan dedim bayağıdır var tabi de, rüzgarın hiddeti diye bir eşya olduğu için arkadaşlar biraz kanser. Jarvan ölüyor orada ama önemli değil. Burada maç bitecek mi? Büyük bir ihtimalle maç biter diye düşünüyorum ben. Vex önüne geçiyor zaten mermilerin. Ezreal da burada maçı bitirecek gibi duruyor. Vex'le beraber, hatta Janna da var. Yalnız Ezreal'dan da iyi hasar geldi. Uf, Jhin'i de düşürüyorlar ve maç burada bitiyor. 15-4-7 ile Riven maçı bitiriyor arkadaşlar. Ben çok solid bir Riven gördüm. Yani adam gerçekten sakin sakin, plays kovalamayan, bu kadar çok Riven oynayıp plays kovalamaması da biraz garip. Yine yaptı hamlelerini eyvallah ama çok sakin ve çok solid, yani tryhard ciddi oynadığı belli adamın. Harbiden güzeldi. Yarın da arkadaşlar Reckless videosuyla karşınızda olacağım. Haberiniz olsun. Diğer içeriklerimiz için de uğraşıyoruz. Yani kişilerle iletişime geçiyoruz. Ya maç atar mısın? İşte Baratello ile iletişime geçtik. Maç atar mısın? Güzel maçın olursa söyle. O gün Demirci ile konuşuyorum. Güzel içerikler gelecek gibi duruyor yakın zamanda. Haberiniz olsun. Bugünlük benden bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. İyi ki varsınız. Cansınız. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.